Sonra iki sıra düz, iki sıra arkadan ters örerek burada lastikten sonraki aradaki ilmeklerimizi örerek bu şekilde modelimizi başladık. Burada da aynı olduğu için devamında rengimizi takarak, üstü çalışacağımız rengi takarak da sizlerle birlikte devam edeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz inşallah. Baştaki ilmeğimizi arkadan gelirken örmemiştim. Önden ördüm. Yanındaki ilmeğimiz ters olarak ördüğüm, önde bırakmış olduğum lastiğimiz düz ters olarak örüyoruz. Burada e, fantazi lastiği nasıl yaptığımı yanındaki lastiği yaparak da göstermiş olayım. İstediğiniz lastik veya da haroşa da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ön yüzünde düz ve ters olarak lastiklerimizi ördük. Burada kullanacağımız renklere göre hangi renk kullanacaksak ipimizden bağlayarak modelimizi devam edelim inşallah. İki ve katlarından oluşan bir model arkadaşlarım. Yapımı da çok kolay. Bakın burada diğer e, renkli çalışacağımız ipimizi taktık. İkisinin arasından pembe olan ipimden çıkarttım. Tekrar şişime ipimi alıyorum. İkisinin, bakın arkadaşlar, iki tane ikisinin içinden geçirerek bir ilmekte burada çıkartıyorum ve buradaki sayımız bir, iki, üç tane oldu. Tekrar iki ilmeğin arasından renkli olan ipimden aldım. Şişimin üzerine ipimi alıyorum. İkisinin arasından çıkartıyorum. İçinden çıkartıyorum bakın. üç oldu. Tekrar gösterelim. bir, iki arasından şişimizi sokarak buradan ipimizi, ilmeğimizi çıkartıyoruz. Şişimize tekrar ipimizi alıyoruz. İki ilmeğimizin içinden arkadaşlar çıkartarak buradaki ilmeklerimiz bir, iki, üç tane oldu. Devam ediyoruz aynı şekilde.
Yapımı çok kolay. Şiş olarak da ipinizin kalınlığına göre hangisiyle daha rahat örüyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Tekrar bakın gösterelim. İki ilmeğimizin arasından aldık. Şişimize ipimizi alıyoruz. İki ilmeğin içinden geçirerek buradaki ilmek sayılarımızı üçe tamamlıyoruz. Arkadaşlar burada kalan ilmeklerimizi de örüyoruz. Bir arka yüzünde tekrar devam ediyoruz. Yanındaki ilmeğimizi ördük. Bakın burada ortada e, almış olduğumuz alttan ilmeğimiz biraz daha bol. Hemen ortadaki ilmeğimizi şişimize alıyoruz. İpimizi kendimize doğru alıp ikisini ters ilmek olarak kesiyoruz bakın. Tekrar göstereyim. Bakın ortadaki ilmek biraz daha uzun belli oluyor arkadaşlar. Diğer şişimi aldım. İpimi kendime doğru alıyorum ve ikisini birlikte kesiyorum. Ortadaki ilmeğimizi şişimden çıkarıyorum ve üzerinden geçiriyoruz ilmeğimizin. İpi kendime doğru alıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu sırayı da bakın ortada olan ilmeğimiz biraz daha bol belli oluyor. Bunu diğer şişimize alıyoruz. İpimiz diğer tarafta, kendimize doğru ipimizi getiriyoruz. İkisini birlikte kesiyoruz. İlmeğimizi şişimize aldık. İpimizi kendimize doğru alıyoruz. İki ilmeği ters olarak kesiyoruz. Yapımı çok kolay arkadaşlarım. Bebek patiklerinde de şapka modeli olarak birçok yerde kullanabileceğiniz güzel bir model.
Evet arkadaşlar, burada ipimi değişiyorum. Fantazi lastik yaparsanız önde, e, bunun daha farklı çeşitleri de oluyor. Benim yaptığım bu modelde önde tersi ters, düzü düz olarak ördük. Arkada ters olan ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Düz olan ilmeklerimizi örüyoruz. Ters olan ilmeklerimizi düz alıyoruz. Örmeden aldık ters olan ilmeğimizi. Bakın ipimiz bu tarafta. İpi diğer tarafa alıp düz olarak örüyoruz. Bunu başlarken de altta bu lastikten çalışmak isterseniz bu şekilde başlayabilirsiniz. Farklı lastikler veya taraşa da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki ilmeğimizi örmeden şişimize taktık. Modelimizin ön yüzüne geldik arkadaşlar. Burada baştaki ilmeğimizi arkada gelirken örmemiştim. Burada alarak düz olarak örüyoruz. Tersi ters, düzü düz olarak bu sırada yine aynı şekilde lastiklerimizi örüyoruz. İlik açacaksak ona göre e, bırakıyoruz. Kaç sırada bir açacaksak. Bu şekilde arkadaşlarım. Bu model lastiğimizi sadece arkadan ters olan ilmeklerimizi örmeden şişimize alıyoruz. Önde her ikisini de örüyoruz. İki sırada bir tamamlandı modelimiz. Kalan ilmeklerimizi beyaz ipimizden örerek sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Düz olarak örelim arkadaşlar. Bakın modelimiz burada meydana çıktı, belli oldu. Arada önden düz, arkadan ters geleceğiz. Tekrar bir sırada aynı işlemi yaptıktan sonra bir sonraki renkte istediğimiz renkleri kullanarak birkaç renk veya iki renk olarak da bu modelimizi tamamlayacağız.
İlmeklerimizi ördük. Arka yüzüne geldik. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıp, eğer önde gelirken örmeden aldıysak ilmeğimizi arkada örüyoruz. Ördüysek arkada örmeden baştaki ilmekleri alıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim arkadaşlar. Önden düz, arkadan ters olarak modelimizin örneğimiz devam ediyor. Burada ters olan ilmeğimiz var. Lastiğimiz önde olan. Örmeden aldım şişime. Düz olan ilmeğimi örüyorum. Ters olan ilmeğimi şişime aldım. İpim kendime doğru. Tekrar ön tarafa alıyorum. Düz olan ilmeğimi örüyorum. Siz burada haroşa, lastik hangisini isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Bu fantazi lastikteki modelimizin yapımı. Sondaki ilmeği örmeden şişime taktım ve ön tarafa geçtim. Modelimizin ön yüzünde yine aynı şekilde lastiğimiz bir ters bir düz şeklinde örüyoruz arkadaşlar. Bakın hemen lastikten sonraki yapacağımız sıra bu şekilde. Bir sıra önden gidiyoruz, arkadan ters olarak geliyoruz. Tekrar ikinci sırayı da aynı şekilde örüp bir sonraki sırada da renklerimizden takarak yapmış olduğumuz modeli uyguluyoruz. Eğer önde ilmeğimizi almadan şişimize taktıysak onu da gösterelim. Arkadan